Selamun aleyküm.
Tamam, tamam. Otur. Tamam.
Vay birim, seni buraya yel mi attı sel mi? Hoca buradaymış da haber vermiyorsun.
Fırsat olmadı, fırsat.
Biz seni profesör olarak görüyorduk. Üniversitenin dikkatini çeken bir beyine sahiptin. Şimdi seni burada görünce şaşırdım.
Okulda başarılı olanlar hayata atılınca bocalarlar.
Hı. Boş ver, hayat değişkendir. Biz Bekir Ağa ile haftada bir yukarıda buluşuyor, aileyi tartışıyoruz. Yarın günümüz. Siz de gelin.
Oh, çok güzelsin.
Buluyorsun beni? Bak, sana ne aldım.
Oh.
Hep sana bir şeyler almak istiyorum. Senin güzel görünmeni istiyorum.
Al. <laughs> İstediğin gibi davranabilirsin. Nasıl olsa 2 yıllık taksidimiz var.
2 yıl sonra rahatlarız. Ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
Çocuk.
Tam 10 yıl önce soğuk bir kış günü. Aralığın 22'si. Kentte bir gün önce öldürülen iki öğretmenin cenazeleri kaldırılıyor. Halk büyük bir tedirginlik içinde, büyük bir kısmı evlerine kapanmış.
Aa, aa! <laughs> Kimi görüyorum?
Sedef!
Ah, canım arkadaşım benim. Seni görmek beni çok mutlu etti.
Beni de.
Biliyor musun, evlendim bile.
Kiminle?
Tanımazsın, çevremizden değil, sıradan biri.
Mutlu musun?
Mutlu mu? Hep sizi merak ettim, ne yaptınız eve geldiğiniz gün?
Korkunçtu. Bomboş evde yapayalnızdık. Kolektif yaşamdan kopmuş birey olarak ilk kez baş başaydık. Bundan sonra kendi kendimize sorular sormaya başladık. Kendimizi sorguladık. Ben kimim, nasıl bir toplumun bireyiyim diye.
Benim kimliğim ne? Evet, 12 Eylül sonrası en çok sorulan soru bu. En çok araştırılan konu, kimlik sorunu ve kimlik bunalımı.
Sanki pembe bir düş sona ermiş, bizi birbirimize bağlayan amaç birliği birdenbire ortadan kalkıvermişti.
Herhalde hoca çok şaşırmıştır.
Elbette. Herkesten üstün süper kurtarıcı tavrı müthiş bir aşağılık duygusuna dönüştü. O herkesin üstündeki adam sanki herkesin altına düştü. Bir türlü sıradan biri olmayı kabul edemedi.
En zor şey sıradan insan olmak.
Sokağa çıktığımızda insanlar konuşuyorlardı ama biz anlayamıyorduk. Hoca eski okul arkadaşlarına rastladıkça onların hayattaki tutunma becerilerine şaşırıp kalıyordu.
Kısacası bir süre sonra dışımızda keşfedilmesi gereken kocaman bir dünya olduğunu kavradık.
Sadece o kadar mı?
Önce kendimizi, sonra birbirimizi keşfetmeye başladık. Ev işi, problemler, kadın erkek ilişkisi dünyamızı sardı.
Vaktin var mı? Seni bir yere götürmek istiyorum.
Hı hı.
12 yıl yedim bacılar. İşten kovuldu geldi, dayağı ben yedim. Amiriyle memuruyla takıştı. Dışarıda canı sıkıldı. Geldi hıncını benden aldı. Sağa döndün yumruk, sola döndün tokat.
Esir miyiz, hayvan mıyız? Biz kadınız!
Ne edeceksin? Benim elim sizin gibi ekmek tutmazdı o zaman. Çocuklar küçük diye katlanırdık.
Buyur abi. Ne vereyim abi?
Şu salatayı versene bana.
Tamam abi. Soğan ister misin abi? O zaman şunu vereyim abi.
Ver ver. Ha, tamam.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Allah bereket versin. Güle güle beyim.
Ne geldiyse başıma hep çaresizlikten.
Gel canım, biz de katılalım. Seni tanıştırayım.
Kaderim kötü yazılmış. Ne gelirdi ki elimden benim? Ah, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ah,
Siz de katılın toplantımıza.
ne diyordum?
Dinleyin.
Evet, işte ben geldim gidiyorum. Yapacak bir şeyim yok. Ama sizler çok gençsiniz, birleşin!
Kocam 7 aylık hamileyken beni çok kötü dövmüştü. Fenalaşmışım, her yanım morarmaya başladı. Hastaneye kaldırdılar. Meğer karnımdaki çocuk ölmüş.
Dayanılmaz bir baskı bu! Kendi sorunlarımla boğuşurken, bana ait olmayan sorunları hiç düşünmemiştim. Halbuki bu kadınların ne çok sorunları varmış.
Bağıralım, herkes duysun sesimizi.
Evet, sesimizi duyuralım!
Kadınlar dayağa karşı!
Dayağa karşıyız!
Katiyen vazgeçmem.
Dünyada yola gelmez o.
Hadi bakalım.
Sadece 2 gün istirahat,
Ama bak ben sana
Madem ki
fazla bir şey değil ki bu.
diyorum.
öyle,
Ah!
Çile
Şimdi değil,
öyle artık da.
çekmek için mi geldim ben bu dünyaya?
gençliğimden beri denemediğim yol kalmadı. Ben
Hayatım.
Bu iki kitabı oku.
bu dilsiz zındık herifi yola getiremedim.
Göstermiyor,
Beğeneceğini umuyorum.
Ben getiririm yani bugüne kadar çok saatim.
O beni yoluna soktu. Yakında mezara sokacak.
Selam. Ne habersin? Ne oldu sana?
Bu saate kadar neredesin?
Elif'e rastladım.
Bu ne sorumsuzluk?
Ne diyorsun sen?
Bir kadın bu saate kadar evdeki kocasını bekletmez.
Ya öyle mi? Hiç hesap soran koca değildin sen. Ne oldu sana?
Hı.
Dernekteki kadınlar doğru söylüyor. Erkeklerin baskısıyla, zorla kabul ettirdiği ezilmiş kadın rolünü oynamayacağım.
Hayatımın her alanında bir savaş başladı. Hayat bireysel olunca daha da zorlaşıyormuş. Umutlar tükenmeye başlarsa bu evlilik bitecek demektir.
Allah kahretsin!
Ya hemşerim demiş, sen nereye atlıyorsun sen oranın su olmadığını görmedin mi? Denizliğe mi atladın yoksa?
Öyle mi yapmış?
<laughs> Ya abicim ne bileyim ben bu kafayla orasını deniz zannettim, bıraktım kendimi demiş.
İşte böyle mirim. Bizim dergahımız var. İnsana huzur veren büyülü bir havası var. Zaman zaman toplanırız. Toplantılarda ruhum dinleniyor. Bu dinlenme mutlaka iradeyle teslim olmaktır. Her şey yüce ruha erişmek içindir.
Sen bunun dediklerine bakma güzelim. Bunun dedikleri dergah değil, tezgah aslında. <laughs> Hadi içelim şerefe.
Şerefe.
Her ilişkinin 1000 yıl geleneği var. 1000 çeşit tezgah çorap dokuyor halkın başına. Bu kültürel dokunun rengine, ipliğine. Nasıl bir dönüşüm, nasıl bir toplum, nasıl bir yeni insan. Elimde değil. Duygularım aklımın baskısından kurtuldu. Artık güdülerim beni yönetiyor. Dönüşü olmayan bir yolda ilerliyorum.
Bu saate kadar neredesin? Bu saate kadar neredesin dedim! Sen hesap sorarsın da ben soramayacak mıyım? Sana soruyorum!
İşi sen ben meselesine dökme.
Sen döküyorsun ama! Çarçabuk kabullendin egemen erkek rolünü!
Benim rol mol oynadığım yok!
Oynamana gerek yok! Toplum sana bu hakkı vermiş zaten! Sen de dilediğince kullanmaya başladın!
Haksızlık etme. Bu toplumda benden daha iyisini mi bulacaksın? Ben senin haklarına saygılı, kadın erkek eşitliğine inanmış bir erkeğim.
Bu lafla olmaz! Gece yarılarına kadar uykusuz bırakıp kapıyı açmak için bekletirsin. Üstünü başını temizleyen, karnını doyuran kadına saygı ha! Ha ha! Ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz!
Temiz çorap yok mu?